Var bize sürekli oynatıyor, çeviriyoruz yani sosyal medyada üstad. Hakkınızı helal edin. Buyurun.
Değerli başkanım ve değerli konuklarımız, e, konular o kadar vahim, o kadar e, şiddetli geldi ki bana gerçekten kendi derdimi artık anlatmaktan e, hicap etmek durumunda kaldım ama yine de e, söyleyeyim şu süresiz nafakayla alakalı. Eşim yirmi iki yıldır süresiz nafaka ödüyor. Süresiz olduğunu söylüyorlar ama değil. Bu yirmi iki yıldan sonra da artık nafakanın kesileceği, kanun çıkmazsa eğer kesileceği e, yok. E, sadece nafaka değil sorunumuz. Her iki yılda bir artan bir borç söz konusu. Daha yeni e, nafaka artış davamız bitti ve şu anda eşim bu aydan itibaren altı bin beş yüz lira icrayla e, mahkeme masrafları ve avukat masraflarıyla beraber ödeyecek. Şu günümüz şartlarında üç tane öğrencim var ve hakimin ya e, kesinlikle diyorum e, hesap kitabı yoktur ya da vicdanı yoktur ki böyle bir e, e, miktara e, hükmetti. Çünkü hesaplıyoruz, bizim aile ha, fertlerinin gelirinden çok daha fazlası karşı tarafa gidecektir. Her zaman diyorum, hiç tanımadığım ve hiç alakası, alakam olmadığı biri tarafından ben de ekonomik şiddete maruz kalıyorum, ben ve evlatlarım. yirmi iki yıldır diyoruz, eşim şu anda hem eşine hem de hiç görmediği, on beş yıldan beri hiç görmediği ve şu anda yüksek mühendis olan oğluna nafaka ödüyor. Yani o kadar korkar hale geldik ki biz mahkemelerden artık mahkemeye bile başvuramıyoruz bazı hususlarda. Çünkü e, mevcut yasalardan dolayı hemen karşı tarafın haklılığına hükmediliyor ve e, her halükarda erkek bu durumdan mahkum oluyor. Benim tek e, umudum inşallah e, hükümet yetkililerinin bu konuda e, bir şey yapacağı yok. Çünkü Adalet Bakanı kendisi zaten ifade etti. Hani e, biz de bu konunun e, kesinlikle hukuksuz, adaletsiz olduğunu biliyoruz fakat gündemimizde yok. Seçimlerden sonraya kaldı demesi kendisinin de adaletle ne kadar alakalı olduğu tartışılır bir mevzu. İnşallah gelecek olan partilerin daha vicdanlı insanların başımıza gelip ilk önce adaleti esas alması. Çünkü Hazreti Ömer'in dediği gibi adalet dinin temelidir diyor. O yüzden biz de kesinlikle adaleti uygulayacak kişilerin başımıza gelmesini umut ediyoruz.
Siz, sizin eşiniz, sizin eşiniz boş, boşandığı ilk eşine nafaka verdiği için siz bir kadın olarak mağdur oluyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Mağdurum kesinlikle ekonomik şiddet olarak görüyorum ben bunu.
Yani evet. Yani yine bir kadın mağdur oluyor aslında.
Evet ve karşı taraf kendi ailesiyle yaşıyor.
Evet. Peki.
Hem bu konuda mağdur olan, gerçekten ciddi manada mağdur olup boşanan hanımlar da var. Fakat şu anda bizim muhatap olduğumuz kadın kendisi emlak zengini olmasına rağmen yine bir husumetten dolayı bunu devam ettiriyor. Ve süresiz, süreli nafaka diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Nafaka süresizdir.
Peki, çok teşekkür ederim.